Bugün sizlerle beraber kaytaz böreği yapacağız. Kaytaz böreğimiz için gerekli malzemelerimiz burada. Kıymamız var. Ee, küçük küçük doğranmış soğanlarımız, e, kırmızı ve yeşil biberlerimiz, baharatlarımız, salçamız, nar ekşimiz, domatesimiz, sıvı yağımız hepsi hazır. Hamuru da daha önceden buraya çek oğlum. Hamuru da daha önceden mayalamıştım. Şöyle kabardı. Güzel hamurun mayası geldi. Üzerinde streç var. Bu şimdilik burada dursun. Biz bunu e, dururken kıymamızı hazırlayalım, iç harcımızı hazırlayalım. E, biraz ben fazla yaptım. Benim çocuklarım çok seviyor çünkü. Zaman zaman e, dolaptan çıkarıp çıkarıp soğukken bile yiyebiliyorlar. O kadar hoşlarına gidiyor. O yüzden benim malzemelerim fazla. Kıymamızın içerisine küp doğranmış soğanlarımızı koydum. Aynı şekilde biberlerimiz kalmasın, israf olmasın. Domateslerimiz. Bu arada bir kaşık da nar ekşimiz var. Nar ekşimiz Hatay'dan geldi. Çok güzel orijinal nar ekşisi. Bunu da ilave edelim. Şunu da sıyıralım, gene araya gitmesin. Mutfakta israf en büyük tehlike ve bereketsizlik sebebi diye düşünüyorum ben. Burada da aynı şekilde karabiber, tuz, pul biber ve biber salçamız var. Bunları da ilave ediyoruz. Böyle domates ve e, salçanın girdiği her yemeğe ben çok az da olsa, böyle kaşığın burnuyla da olsa şeker ilave ediyorum. Onların asit dengesini sağlayabilmek için. Evet, en son kalan malzememiz de bir miktar sıvı yağ. Bunu da şöyle çok az bir yarım çay bardağı kadar karıştırıyoruz, döküyoruz. Şimdi bunu güzelce yoğuracağız. Kıymamızı güzelce karıştırdık. Homojen bir karışım elde ettik. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz. Şu cam tepsimizin içine biraz bir miktar yağ döküyoruz. Yağlıyoruz içine. Buraya küçük küçük böreklerimizin bezelerini koyacağım. O yüzden yağladık. Hem tepsiye yapışmasın hem de zaten yağ onu güzel gevrekleştirecek. Artık sıra geldi hamurumuzu bezelemeye. Hamurumuzu bu şekilde ayırıyoruz. Strecinden. Hatta bir kenarda şu şekilde dursun, kurumasına da engel olur. Şöyle küçük küçük bezeler alıyoruz. Eldivenle çalışmak çok zor ama gene de yapıyoruz. Başka çare yok. Bu şekilde bezelerimizi yağlı tepsimizin içine koyuyoruz. Oğlum, ben bunları bezelerken sen bir Maraş manzarası göster izleyenlere.
Hamurumuz bezelendi, hazır. Bezelerden bir tanesini alıyoruz. Hafifçe yağladığımız düz zemin üzerine koyuyoruz. Elimizle erittiğimiz tereyağı sıvı yağ karışımından dökerek bu bezeyi açabildiğimiz kadar açıyoruz. Yırtılabilir, hiç önemli değil. Yırtılmasına bir sakınca yok. Zaten şey değil, e, karıştırarak toplayacağımız için hiç mesele değil yani. Açabildiğimiz kadar genişletiyoruz. Ne kadar açabilirsek. Çok incecik olması da şart değil. Zaten mayalı bir hamur. İnce yaptığımız müddetçe biraz daha gevrek olacaktır. Gevrekleştirecektir bu tadını. Bakın yırtılmalar başladı ama çok önemsemedik bu yırtılmaları. Önemli değil bizim için. Kenarlardan da büyüttük. Evet, şu şekilde yapabiliriz. Buradan karıştıra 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 daraltıyoruz. Buradan da aynı şekilde karıştırarak daraltıyoruz. Sonrasında şuradan başlayarak yuvarlıyoruz. Yuvarladık. Şu en son parçasını altına kıvırdık. Bu haliyle tepsiye diziyoruz. Tepside de göster oğlum. Bu arada ben bir beze daha alayım. Yine aynı şekilde bezemizi masaya koyduk. Düz zemine. Biraz açınca hafif yağladık. Yağla beraber genişletebildiğimiz kadar genişletiyoruz. Bu sefer de farklı bir katlama şekli göstereyim size. Onu da karıştırarak yaptık ama bu sefer de değişik bir şey göstereyim. Şunu açmam bitsin inşallah. Bu arada ne kadar uzak durmak istesek de hamur işleri mutfağımızın vazgeçilmez parçası. Çok sevilerek yeniyor. İşte mümkün olduğunca kontrollü yapıp kontrollü yemek gerekiyor. Bu şekilde açtık. Bu sefer de şöyle bir ucundan tutuyoruz. Kaldırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bu sefer de bu şekilde yuvarlıyoruz. Bu da aynı şekilde kat kat olmasını sağlar. Son parçamızı gene altına kıvırıyoruz. Bütün tepsimiz dolana kadar bu şekilde hazırlıyoruz. Tepsiye de aralıklı bir şekilde diziyoruz. Çünkü bunlar büyüyecek, genişleyecek. Üzerine kıymalarını koyacağız. Bütün tepsiyi bitirince görüşürüz tekrar. Evet, bütün tepsimizi bu şekilde yağlanmış, güzelce katlanmış, yuvarlanmış hamurlarla hazırladık. Şimdi bunların içinde hafifçe tepsi mayası da geldi. Hafifçe böyle çukurlar açıyoruz. Koyacağımız kıyma için yer olsun diye. Açtık şu şekilde hafif hafif hepsini. Zaten kıymayı koyunca da bir miktar düzleyeceğiz, yerleştireceğiz içerisine. Çok da kenarlara bastırmıyoruz ki o güzelim çıtır çıtır katlanan hamur katlanma, katmanları bozulmasın diye. Açtık hepsini bu şekilde hazırladık. Son iki tane.
Sonrasında da yapacağımız şey, kıymamızdan şöyle bir miktar alıyoruz. Büyük bir köfte kadar. İçine koyduk. Bir tanesini göstereyim ben size. İçine koyduk. Gene aynı şekilde elimizle yerleştiriyoruz güzelce. Tüm tepsiyi bu şekilde hazırlayacağım. Hamurun etrafını da şöyle bir fırçayla az önceki sıvı yağ tereyağı karışımımızdan fırçayı yağlayarak hafifçe kenarlarını da böyle belli belirsiz yağımızı sürüyoruz. Tüm tepsi hazırlanınca görüşürüz. Evet, bütün tepsimizi bu şekilde hazırladık. iki yüz derece önceden ısıtılmış bir fırına güzelce süreceğiz. Kızarıncaya kadar da pişireceğiz.